Kadıköy halkı Caddebostan Kültür Merkezi'nin açılmasıyla sanatsal doyuma ulaşmanın ayrıcalığını yaşıyor. Caddebostan Kültür Merkezi, ulusal ve uluslararası sanatsal faaliyetleri ve sanata sahip çıkan bir bilinçle yaşamımızda. 19.000 metrekarede 3000 kişilik kültür, sanat, spor alanı, 8 sinema salonu, 2 konferans salonu, 660 kişilik konser salonu, sergi salonları, alışveriş noktaları, sanata giden yolda kültürün kalesi, Caddebostan Kültür Merkezi.